Kripto para piyasasında yer alıyorsak döngüleri çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şu anki bulunduğumuz nokta Bitcoin'den Ethereum'a geçiş dönemi ve inanın bu yolun çok daha başlangıcındayız. Evet, Ethereum'a para girişleri oluyor ancak hala Ethereum sezonu için çok çok erken bir seviyedeyiz. Altcoin sezonu içinde fırsatlarla dolu bir altcoin sezonu bizleri bekliyor olacak ve oraya geç kalmamak için döngüyü gerçekten başarılı olabilecek projelere ve erkenden, henüz hype gelmeden yatırım yapmamız gerekli olduğunu düşünüyorum. Ben de bu video içerisinde sizlere kripto para piyasasında Ethereum'un ardından yürüme ihtimali, Ethereum'un ardından yükselme ihtimali taşıyan kripto projelerini aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi Eylül ayı içerisinde, hatta net bir tarih olarak da on yedi Eylül'de F E D faiz indirimine gerçekleştirilecek gibi söylemler yer alıyor. Eğer ki bu durum gerçekleşirse Eylül sonu, Ekim başı, hatta Kasım'ın başlarına kadar A B D tarafında kripto E T F'leri gelebileceğini düşünüyorum ve bu video içerisinde de kripto para piyasasında E T F'i gelme ihtimali bulunan projeleri sizlerle birlikte inceliyor olacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, benim aktaracağım ilk proje X R P olacak. X R P iki nokta seksen iki dolardan şu anda el değiştiren bir proje. Kripto para piyasasının aksine bizlerin karşısında biraz daha güçlü durmuş ve güçlü kalabilen projelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi artık ben X R P'lerimi üç altmıştan üç seksenlerden satma düşüncem var. Eğer ki kripto para piyasasında Bitcoin ile birlikte derin bir düzeltmeye gidersek ve X R P tarafında da güçlü destek seviyelerine kadar bir geri çekilme gerçekleştirirsek eğer, X R P tarafında yeniden maliyetlenmeyi düşünürüm. Ancak şu anki bulunduğumuz süreler, şu anki bulunduğumuz fiyatlar bana kalırsa X R P için biraz daha pahalı diyebileceğim, pahalı diyebileceğim seviyelerden bir tanesi olduğunu hatırlatmak istiyorum ve bu aktardıklarımın hiçbirinde yatırım tavsiyesi, yatırım niteliğini taşımadığını hatırlatarak sadece kendi düşüncelerim olduğunu lütfen unutmayalım. Geldik ikinci projemize, Solana. Solana zaten kripto para piyasasının bu zamana kadar belki de bu kadar riskli şekilde ilerlemesinin, altcoin'lerin bu kadar ezilmesinin ana sebeplerinden biri Solana. Solana çünkü meme tokenları ile birlikte kripto para piyasasına gerçekten çok büyük risklere soktu. Ancak görmüş olduğunuz gibi kripto para piyasasının aksine X R P bu yıl içerisinde A T H'ini gerçekleştirerek iki yüz doksan dört dolar seviyesine kadar gerçekleştirdi. X R P gibi bir benzer bir güçlü bir duruş bizlerin karşısında var ancak bu kısımda Solana tarafı, evet şu anki bulunduğu seviyeler yine A T H dönemine yakın seviyeler ancak Solana tarafında yine değerlendirilme ihtimali bulunan seviyeler olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz gibi iki yüz dolar bizler için bir önceki A T H ve psikolojik direnç yapımız olan bölgelerde. Şu an iki yüz dolar bizler için psikolojik bir destek yapısı olarak çalışmaya devam ediyor. Eğer ki buranın altındaki hareketler görürsek de Solana tarafında düşüşün, derin, e, düzeltmenin daha da fazla derinleşmesi mümkün.
Buranın altındaki hareketlerle birlikte kademeli şekilde Solana toplama ihtimalim de bulunuyor arkadaşlar. Keza bunun bilgilendirmesini sizlere, e, X ve Telegram hesaplarımda da yaparım. Geldik üçüncü projemize, Cardano A D A projesi. Bildiğiniz gibi E T F'lerin konuşulması ile birlikte güzel bir şekilde, hype'lı bir şekilde bizlerin karşısına çıkmıştı. Bundan birkaç öncesinde Trump'ın geldiği dönemler içerisinde ve o dönemden beri de aslında kripto piyasasında oldukça hype'lı, popüler projelerden bir tanesi A D A. Listede onuncu sırada yer aldığını görüyorsunuz ve seksen üç sentten piyasada el değiştirdiğini görüyoruz. yirmi üç milyar dolarlık gerçekten oldukça yüksek bir market cap değeri var. bir nokta iki milyar dolarlık bir hacimle bizlerin karşısında F D F Total Arz gibi oranları bu kısımda görüyorsunuz. Bu projelerde dikkat etmenizi istediğim tek şey aslında olabildiğince uygun seviyelerden almak. Çünkü bu kısımda bir projeye yatırım yapıyorken yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi yüksekliğinden alayım dediğiniz zaman aslında boğa sezonu içerisinde bir bakmışsınız ki aslında bulunduğunuz yerler tepe bölgeler olabilir ve üstünüze mal boşaltma ihtimalleri taşınabiliyor eski projelerde. Çünkü bu projeleri bir dolardan, iki dolardan, üç dolardan alan insan sayısı çok çok fazla olduğu için, dört yıl içeride bekleyen insan sayısı da çok fazla olduğu için bu gibi kısımlara dikkat etmenizi öneririm. Ve ayrıca Trump'ın projesi de bugün itibariyle listelenecek World Liberty Finance. Bununla ilgili de rehber bir video hazırladım. Mutlaka ona da gitmeyi unutmayın. İlgili link kartlar kısmında yer alıyor. Geldik bir sonraki projemize, AVAX olacak arkadaşlar. AVAX'ı açıkçası çok fazla sevdiğim bir proje olmadığını sizler de biliyorsunuz. Yani çok fazla takip ettiğim, ilgilendiğim projelerden bir tanesi değil. Geçmiş sezonda evet güzel kazançlar elde ettirmiş olabilir. Ancak bu sezon içerisinde çok fazla takip etmedim. Keza ayı döneminde de çok fazla takip ettiğimi sizlere söyleyemem. Ancak kripto para piyasası için önemli bir proje, değerli bir proje, E T F'i konuşulan bir proje olduğu için her zaman masamızda, her zaman izleme listemizde bulunması gerekli olduğunu düşündüğüm projelerden bir tanesi aslında AVAX Avalanche projesi de. Altyapısı ile birlikte, ekosistemiyle birlikte güzel projelerden bir tanesi ve Layer bir alanında Made in U S A kategorisinde bu Trump'ın yatırım şirketinin yapması, yatırım yapması ile birlikte bizlere bu sezon içerisinde de yine potansiyel barındıran projelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Kripto para piyasasında mutlaka ama mutlaka izleme listenize Layer bir alanında bulunan projeleri eklemenizi tavsiye ederim. En azından satın almayacaksanız bile, e, izleme listenizde bulunmasını gerçekten öneririm sizlere. Keza bu kısımda, e, Made in U S A kategorisindeki yer alan projelere, Made in U S A kategorisinde yer alan projeleri de mutlaka ama mutlaka takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum bu sezon içerisinde. Hype çünkü şu ana kadar bu projelerle gitti ve bu son, bundan sonra da bu projelerle gitme ihtimali taşıdığını unutmayalım. Sonraki projemiz Chainlink projesi. Bildiğiniz gibi bir önceki sezon içerisinde de sık sık takip ettiğim projelerden bir tanesiydi ve ay döneminde de yine takip ettiğim, keza bu E T F'lerin konuşulmasıyla birlikte de olabildiğince uygun seviyelerden ekleme yapmaya çalıştığım projelerden bir tanesi. yirmi üç nokta altmış seviyelerinde şu an el değiştirdiğini görüyorsunuz. on altı milyar dolarlık bir market cap değeri, bir nokta yirmi üç milyar dolarlık bir hacimle bizlerin karşısına çıkıyor. A T H'ını iki bin yirmi bir boğasında gerçekleştirdi elli iki dolardan ve bu A T H oranından da elli, yüzde elli beş gibi bir oranla uzaklıkta listeli olduğu borsaları da bu kısımdan sizler de kolay bir şekilde göre, görebiliyorsunuz. Son dönem içerisinde çıktığı günden beri sık sık takip ettiğimiz projelerden bir tanesi olan Sui'ye de ben bu video içerisinde yer vermek istedim. Bildiğiniz gibi ilk çıktığı günden beri aslında airdropları ile birlikte takip ettiğimiz proje ve gerçekten güzel bir şekilde hareketlilik gösteren bir proje. Güzel kazançlar elde ettik. Bu sezon içerisinde de güzel kazançlar elde etmeyi ben umuyorum. Hem Sui tarafında hem Sui ağındaki projelerden güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Sui tarafı şu anda listede on dördüncü sırada yer aldığını görüyorsunuz. üç nokta otuz bir sentten piyasada el değiştiriyor. on bir milyar dolarlık bir market cap değeri, sekiz yüz kırk bir milyon dolarlık ise bir hacimle bizlerin karşısında. A T H'ını beş nokta otuz beş seviyesinden gerçekleştirmiş ve bu A T H seviyesinden de yüzde otuz yedi gibi bir oranla uzaklıkta listeli olduğu borsaları da bu kısımdan görebilirsiniz arkadaşlar. Geldik son dönem içerisinde gerçekten güzel bir şekilde hareket gösteren Litecoin projesine. Son dönem içerisinde bana kalırsa güzel bir şekilde hareketler sergiledi ve vadeli tarafında da güzel kazançlar elde ettik kanalımdaki takipçilerle birlikte. Bu kısımda Litecoin listede yirmi birinci sırada yer alan yine eski majör diyebileceğimiz projelerden bir tanesi listede yüz onuncu sırada yer alıyor. sekiz milyardan fazla bir market cap oranı, dört yüz otuz beş milyondan fazla bir hacimle bizlerin karşısına çıkıyor. Bu projede A T H'ını dört yüz on iki dolar seviyesinden gerçekleştirdi ve bu A T H seviyesinden de yüzde yetmiş üç gibi bir oranda uzaklıkta yine listeli olduğu borsaları da bu kısımdan görebilirsiniz arkadaşlar. Döngü açıkçası benim gördüğüm Bitcoin, Ethereum'u ardından bu E T F konuşulan projelere doğru gideceğini düşünüyorum ve bu E T F projelerine oldukça sık sık incelemeye, oldukça fazla trade etmeye çalışıyorum. Kripto para piyasasında gerçekten döngüleri çok iyi yakalayabilirsek, döngüleri iyi bilirsek eğer güzel kazançlar elde edebiliriz arkadaşlar. Daha detaylı, daha teknik bilgilere ulaşmak isterseniz X ve Telegram hesaplarıma mutlaka gelmeyi unutmayın. Benim bu videoluk aktarabileceklerim bu kadardı. Bir başka videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.